Maşallah be. Selamun aleyküm arkadaşlar. Günlerden bugün pazartesi. Kalite yine bizde. Kafalar nasıl? Teşkilatlar güzel mi? Güzel. İyi kuş. Bizde. Siz neredesiniz? Tepeli Macar. elli sekiz sene sonra gördük. Hem de en iyisini. Kara Macar. Her şey var abi bu akşamda. Elimizden geldiğince kaliteye uyguna vereceğiz. Kaliteli güvercin mezatı istiyorsanız akşam YouTube'da Bursalı Ozan Yılmaz kanalına abone olmaya başlayın şimdiden. Ne ararsanız var maşallah. İyi kuşun olduğu yerdeyiz beyler. Nereye gidiyorsunuz? Şey gibi, koyun gibi. Bir koyun atlar hepsi atlar ya. Bir uçuyor hepsi uçuyor. Fitilliler de burada. Mokilerimiz de burada. Moki candır, gerisi heyecandır. Bu akşam yirmi otuz canlı yayın saatimiz. Herkesi bekliyorum abi. Ha maşallah. Yine kalite bizde. Paçalı Denmark yine bizde. İyi Denmarkçı geldi. Hanım iyi Denmarkçı geldi. Kaliteli Denmarkçı geldi. Hanım. Hay maşallah. Opalı geldi. Kalitenin opalı geldi. Kuyruklar nasıl? Kaliteli kuş geldi. Bu akşam da Şampiyonlar Ligi burada. Ha maşallah. Ha maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah be. Orijinal gillerden bunlar. Kanat opal. Paçalılardan. Eh maşallah. Tavuk tavuk. Almanya transferlerimiz. Maşallah. Maşallah be. Ice'lar geldi. Çayka Ice. Hay maşallah, şunların güzelliğine bak ya. Çay maşallah. Kalite bizde. Bunu var ya, yer kuşuna gireceğim baba. Var ya şey, e, doğunun yer kuşu var ya, ona gireceğim. Paça yaptıracağım bu hayvanla. Bunlar da akşam canlı yayında olacak abiler.